Evet arkadaşlar. Ee, ya yaz mevsimi geldi. Geçen sene şöyle çek. Buna benzer vakalar olmasın diye küpeye biraz alttan aldık. Bak hayvan acıdan ıstırıyor. Görüyor musunuz? Küpe alan yerlerde çok ciddi sorunlar çekiyoruz. Şöyle yap. Korkunç ya. Bu şekilde küpeleme yapamadık. Ee, yüz on bana atabilirsin hafiften. yüz on kadar ikimize de tut. yüz on kadar oğlağa destek alamadık arkadaşlar. Onu da sattık mattık gitti. Devleti de anlamak mümkün değil. Bir keçiye veriyor, bir şey yapıyor, geri de oğlağa diyor. Hayvancılığı bitirdiniz ya. Düzgün bir stabil, sağlam bir zemin oturtamadınız. Şu çektiğimiz hallere bak ya. Küpe yaptırmak istemiyoruz en azından bu mevsimde. Yaptırınca da böyle yüzde on beş, yüzde yirmi gibi kurt problemimiz oluyor. Bakın küpelere. Ya bir çip mip takın kardeşim, bir şey yapın. Sokak hayvanlarına her şeyi yapıyorsunuz. Sokak hayvanlarına özel çipler, bilmem neyler, her şeyi yapıyorsunuz. Kısırlaştırmalar, özel dizaynlar. Ama şu güzelim keçilere üvey evlat gibi muamele ediyorsunuz ya. Bu yüzden kahrolacaksınız zamanı gelince. Bu videoları hatırlayacak insanlar, gelecekte izleyecekler. Bu sözlerimi hatırlayacaklar. Ey gelecek kuşak, size söylüyorum. Mevcut hükümet, mevcut sistem, mevcut devlet, mevcut yapı sokak hayvanlarına gösterdiği ilgi ve alakayı bu keçilere yarısını bile göstermedi. Şu küpelerime bak, hangi çağda yaşıyorsun ya? Çağ dışı küpelemeyle hayvanlarımız telef oluyor. Kurt düşüyor. Ya bunun şurasına bir çip tak kardeşim. Köpeklere takıyorsun, atlara, eşeklere, sokakta gezen. Bir de buna tak. Ya Avrupa'da nasıl yapılıyorsa öyle yap. Şu çağ dışı yöntemle şu güzelim kulaklarını mahvediyorsunuz hayvanların ya. Ya neyse arkadaşlar, bu konu çok su götürür. Çok yoruldum bu konuları söylemekten. Biz böyle durumlarda nasıl baş edeceksiniz, nasıl tedavi edeceksiniz onu göstereyim. Arkadaşlar öncelikle şu parazit ilacını döküyorum. İsterseniz Maximeç'le yapabilirsiniz ama ben hayvan çok acı çekmesin diye heh, kurtlara döktüm. Evet, gördünüz mü? Arkadaşlar kurtlara döktük, nasıl çıkıyorlar bakın. İlacı döktük. Bakın şu sineği de atayım. Bak nasıl bıraktı. Görüyor musunuz nasıl bırakıyorlar? Nasıl? Evet, evet, bir daha dökeyim. Boğulun, boğulun. Bunu sinekler buraya arkadaşlar, kan içen sinekler geliyor. Hayvanın kulağına ne yapıyor ediyor gördünüz mü? Bakın. Pek böyle göründüğü kadar korkunç da bir şey değil aslında. Tedavisi kolay bunun. Yani iç hastalıkları çok kötü arkadaşlar ama ben şimdi bu hayvanı rahatlatmak adına biraz acı çekeceğim. Bu küpeyi keseceğim. Bu küpeyi kesince de bu hayvanı sattığımda, yani bu küpeyi kesince hayvanı pazara çıksam, satıyor olsam, orada kontrole gelseler şu küpesi olmadığı için de bana ceza yaparlar arkadaşlar.
Yapma kızım, yapma ya. Katranı da getirsen. Of. Korkunç ya. Uf, alamadık bile. Gördünüz mü arkadaşlar? Buraya çökmüşler sessiz sessiz bu hayvanı öldürmek istiyorlar. Ama biz de bunun için özel penseler var. Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim güzellik. Gerçekten özür dilerim lütfen. Arkadaşlar gerçekten çok zor ya. Emin olun bu çiftlik yönetirken öyle kararlar alıyorsunuz ki. Yani. Of of, şunu getir getir. Öyle kararlar alıyorsunuz ki. Yani biraz açıklama yapmasanız insanlar sizi canilikle suçlar. Ya arkadaş hiç her şey takım ya. Hani takım iş görür usta övünür derler ya. Doğru düzgün bir kesecek aparatımız yok ya. Her şeyi alıyoruz, orada burada kayboluyor. Bulamıyoruz. Bu şekilde çağ dışı yöntemle hayvana küpeyi kesemedik. Bu küpeyi kesmezsem sürekli hareket edeceği için yara iyileşmez. Ve pensem gerçekten çok kötü, kesemiyor. Bazıları tiksinebilir. Ama tiksineceksen bu hayvan içine girmeyeceksin kardeşim ya. Şuna bak ya, korkunç olmuş ya. Dur dur kızım dur. Dur güzellik dur. Dur Allah'ın hediyesi dur. Dur. Evet. Tamam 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 kızım. Tamam kızım bir öpeyim seni. Tamam geçti geçti. Geçti, aldım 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 kızım. Tamam tamam şöyle kafanı çevir şimdi rahatla. Tamam acı bitti, acı bitti. Gördünüz mü arkadaşlar, o küpeyi almak zorundaydım. Şimdi hayvan bu parazitleri yüzünden gerekli yayılımı ve otu alamadığı için vitaminsiz kaldı arkadaşlar. Buna benzer bir B on iki yazıyor da üzerinde. Tam bir B on iki değil. Bunda bayağı bir çeşitler var. Biz bunu kullanıyoruz. Faydasını da gör, görmediğimizi iyileşiyor hayvanlarımız. Bu vitamin için. Bundan on kiloya bir milim. Oğlak aşağı yukarı yirmi yirmi beş kilo gelir. iki buçuk milim arkadaşlar. Dur kızım dur. iki buçuk milim Hayvana vuracağız arkadaşlar. Burayı tutabilirsin kameraman. İki buçuk milim falan. Anladınız mı? Bismillah. Şuradan aşağıya vurmayın. Boğaz bölgesini öldürürsünüz hayvanı. Şu üst bölüme. Böyle bir kaşıyım kızımı. Tamam, geçecek. Şunu kapatayım ağzını. Ve asıl meseleye gelelim. Biz bunu kullanıyoruz ama siz de farklı bir şey kullanabilirsiniz. Parazit ilacı. Bu da iki milim olur ama bu buna da iki atalım. Asıl kulağa atacağız. Kulağı kesmedim bu sefer. Çünkü çok fazla olmamış. Şöyle çekiyorum bunu arkadaşlar. Ee, üç milim çektim. Bir buçuk. Bir buçuk. Biraz acıyacak bu. Niye vurdum? Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Geri kalan. Dur kızım dur. Nasıl nasıl can nasıl can yanıyor? Tamam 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 güzel tamam. Bakın keneye bakın. Şimdi kene nasıl her şey var. Ben şunu da anlamıyorum ya. Dur. Bu diyorum keneler insanları öldürüyor da. Getir. Hı. Bakın arkadaşlar kulak bölgesine azar azar acıyacak ama bu bölgeye. Tamam tamam. Tamam. Tamam kızım, geçecek geçecek geçecek. Geçecek kızım, geçecek. Gördünüz mü? Kurtlu bölgeye bayağı bir acıdı. Son bir tane azıcık bir milim daha sıkacağım. Ondan sonra işim bitecek. Özür. Şimdi Yusuf katranı getirsene. Katranı getir. Arkadaşlar gerekli tedavisini yaptık. İğnesini vurduk. Teknosal Bey'i de vurduk şeyi. Ondan sonra biraz daha ben şeye sıkacağım. Şöyle yaranın üstüne, kurtların olduğu bölgeye daha emin olmak istiyorum. Hızlı. Tamam. Dur kızım dur. Dur bakalım dur. Buna bir isim verelim arkadaşlar ya. Şimdi katran yüz yıldır bin yıldır kurtlarılan bir şey. Sinekler hiç sevmez. Kurtlar, böcekler hiç sevmez. Çok etkilidir. Elinizden de kolay kolay çıkmaz. Katran muazzam etkili bir şeydir arkadaşlar. Dur kızım dur. Bir pire var mı Yusuf? Bir de baksana hayvanı kontrol etsene.
Şu kene nasıl çıkartılır bir bakalım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kene bu ara çok yaygın. Gel kızım gel. Şöyle almaya çalışalım. Yavaşça bir, iki çeker gibi yapıyorum. Kafası kalmasın orada. Üç, dört, beş, altı, yedi. Ulan bırakmıyor ya. Şu keneye bak arkadaş ya. Yeminle hayret bir şey ya. Bir sağa bir sola. Hadi. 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 Kafası gömülmüş ya. Demek ki insana da böyle yerleşiyor, görüyor musun? Allah Allah. Şuna bak ya. Hadi, hadi gel gel. Şuna bak arkadaş ya. Ya çıkmıyor ya. İnsandan da böyle bak, birdenbire almayacaksınız arkadaşlar. Sağa sol, sağa sol. Yavaş. Kafası gitti mi? Kafa içeride kaldı. Bak yanlış yaptık. Kafası içeride kaldı. Şunu öldüreyim keneyi. Bakın arkadaşlar. Çok hata yaptık. Kafa içinde kaldı. Yok lan, kafası içinde mi? Bak bakayım. Kana emmiş ki. Öldürdüm. Dur. Kafası içinde kaldı herhalde. Evet. Az önce vurduğumuz zaten kene ilacıydı arkadaşlar. Şimdi şunu atıyoruz. Katranı döküyoruz. Hı, tamam. Bu katran çok etkili. Allah'ın izniyle bu katranın olduğu yere ne sinek konabilir. Bir de ağrı kesici vursak mı Yusuf buna ya? Heh. Şöyle şöyle bak, burada da bir kene var. Dur onu da alayım şuradan. Kulaktan. Onun kafası geldi katrandan. Bay bay. Aa, kene katranla hemen bıraktı bak. Katrandan korkuyor demek ki. Başka bir kene varsa bir diğer test edelim kız arkadaşlar. Kene var mı burada? Bakayım. Ufakmış o kene ya. Onlar hah, burada bakalım. Keneyi görüyor musunuz arkadaşlar? Hep çökmüşler. Katran ne yapacak? Merak ediyorum. Hı. Zor. Orada bir dursun. Hı. Katranda kene ne yapıyor bakalım. Katran keneyi korkutacak. Dur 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 dur. Hı, o ölecek zaten. Bunlara bir de vurmamız lazım parazit. Dur. Kamera görsün, şöyle yapayım. Dur kızım dur. Getir kamera. Of çok sürdük ya. Katranı bulundurun arkadaşlar. Katran muazzam bir şey. Bu hayvan şimdi rahatladı. Allah'ın izniyle zaten parazit iğnesi de vurdum. Bunu hep bırakır, onlar da dökülür. Şimdi gelelim şu deneyimize. Az önce alamadım şeyi. Ne derler? Geneyi. Bakayım şimdi alabilecek miyim?
Gene alamıyorum ya. Kafası girmiş ya. Tut hele, getir hele. Özür. Kafası gitmiş mi lan? Gene içeride kalmış kafa. Bakın kafası içeride kalmış. Abi kendinden geçiyor hayvan ya. Ete gömüldü mü? Getir. Kendinden geçiyor ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? Gel kızım ya, kulağına kaçmasın kadırım. Ben zaten iğneleri vurdum ya. Hı. Tut. Özür özür özür. Burada bakar mısınız? Tamam kızım, tamam, geçecek geçecek. Hepsi geçecek. Tamam tamam bırakın. Bırakın bir giderken de bir alalım. Kalk kızım hadi. Kalk da sen abilerin ablaların bir görsün. Kalk, abartma ya, o kadar bir şey yok ya. O kadar kafana takacak bir şey yok ya. Bu bugün dinlensin, yem yesin bunlarla, tamam mı? Evet değerli dostlar. Ee, gelin burada bir gene daha var. İşte hayvancılığın tek kameraman. Hayvancılığın geldiği nokta bu arkadaşlar. Canla başla. Ben alayım onu. Ya kenenin canıyla insanın canı, hayvanın hepsi bir mi acaba? İşte böyle tadına dikkat edin. Başka videoda görüşmek üzere. Hepinize selam.